Bugün sizlerle birlikte yanımda kuzenim Metin var. Onunla birlikte PUBG Mobile Rank gireceğiz. Merhaba Metin, nasılsın?
İyiyim Kayra, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyi, ne olsun işte.
Tamam, hazırını verdin. Hemen maçımızı başlayalım. Evet, bulsun maçımızı. Evet, şöyle buldum maçımızı. Yavaş yavaş <coughs> oyun alanına doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu Metin. <coughs> Arkadaşlar boğazım birazcık gıcık yaptı. Öksürükler için özür dilerim. Metin gelme peşimden. Metin, win alacak mıyız?
İnşallah Kayra, büyük ihtimal alırız büyük ihtimal ama.
İnşallah.
Pusuya düşmezsek alırız.
İnşallah.
Amin.
Cümlesimize. Evet, şöyle hemen ilk baştaki bölgemize doğru gidelim. Allah, karakter takılı kalmış.
I need a weapon. I need a weapon.
Evet, şöyle yavaştan uçağa geçti arkadaşlar. Evet Metin, yeni modla ilgili düşüncelerin neler?
Yeni mod biraz değişik ama kaplanda <clears throat> yani bug var. Kaplan aslında bug olmasa çok güzel olur da bug olduğu için ondan bir puan kırarım, onun üzerinden 9 yani.
Bence de.
Güzel bir mod.
Sadece ama modda lootlanacak yerler bir tık az. Bir de birazcık küçük olmuş.
Evet. Evet ama ejderhanın çıktığı yerde drop silahları çok güzel oluyor. O bizim için iyi bir ihtimal.
İhtimal de işte o silahları alırken ölme ihtimali çok yüksek.
Evet, çok ortada kalmış o yüzden biraz daha kenarda kalsa her yeri açık oluyor.
Neyse şurası boşsa alalım hemen. İn direkt üstten.
Marked a location.
Ha, üstten ine.
Oğlum ejderhanın üstüne bıraktın beni, ne yapıyor?
Nasıl lan?
Ejderhanın üstünde kaldım. Bir daha şey açtım ya.
Dur dur dur, şuradaki Ice'ı alayım hemen. Metin benim yanıma gel, ayrı gezme.
Aha M4 buldum.
Helalsin.
Adam var.
Dikkat et. Ayrı gezme benden. Yanıma gelmeye çalış.
Gelmeye çalışıyorum.
Bana da biri geliyor.
Adam var ha.
Bana da biri geliyor.
Gördün galiba. Aga arkamdan geliyor galiba, yanlış görmesin. Aldım S12K'yı.
Tamam.
Neyse ben yine elimde Ice'la gezeyim de. Bir anda karşıma çıkarsa. Metin burada.
Bir dakika oldu.
Altta bu.
Biliyorum zaten.
Geliyor.
O bu bomba attı.
Nerede?
Bilmiyorum. Aşağıdan bir yerden sıkıyor, iki kişi oldular Kayra.
Geliyorlar.
Allah burada. Can çok yedi.
Nerede?
Al beni.
Watch out!
Dur.
Geliyor galiba. Geliyor. Güveniyorum Kayra sana, yaparsın. Hadi koçum, adamsın be.
Gel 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 şu duvara.
Awesome.
Evet arkadaşlar 0 can. Kilimi çaldılar arkadaşlar ya.
Çok
Thanks.
Metin buradan biri geliyor.
Aa, geliyorlar.
Metin kalk arkaya kaç. Ben burada kit döneceğim. İçeride geliyor.
Benim kitim yok.
Bana kiti döndürürse güzel olur.
Benim kitim yok ki.
Abi bandaj bir şey yok mu?
Bandaj var. 5 tane var da büyük ihtimal yetmeyecek.
Ben dön bandajı.
Görüyorum zaten.
Tamam şöyle şuradan birini baydım. Çektim ben.
Kayra ver, kit ver. Dur bekle.
Okey. Al şu beşli bandajı attım.
Bunlar da varmış.
Beşli bandajı attım.
Bekle, bunda varmış. Geldi.
Hemen satayım.
Ah.
Çok gitti.
Bir kası var arkadaşlar. Bunlar bir şey yapamayız yani.
Evet arkadaşlar pompalı çok uyuz bir şey ya. Bir de 1v4 koymuş adını.
Evet, uzakta.
Ben sana 1v4'ü göstereceğim şimdi. Oyun sonuna doğru bir kal bakayım sen.
Nereye atlıyoruz?
Nereye atlıyoruz? Polyana'ya mi? Polyana sıkıntı olur. Şu köprü başı var ya bak. Şurası var ya.
Evet.
Orayı.
Tamam.
Bak haritada da işaretledim zaten.
Tamam, gördüm gördüm.
Evet arkadaşlar. Haritada işaretlemeden nasıl gösterdin diye sorarsanız Metin yanımda şu anda. Direkt gerçek hayatta yanımda. Telefondan konuşmuyoruz. O beni öldüren elemanın adı neydi? S2G hadi 1v4. Kalsın bakayım oyun sonuna doğru. Ben de kalabilirsem göstereceğim ama 1v4'ü. Metin bir yandan yukarıdan takipte kal. S2G hadi 1v4. Ölmezse.
Tamam.
İşaretini kaldır oradan ya.
Tamam.
Tamam.
Yeminle tableti elimde tuta tuta kol kası yaptım ya.
Şu evlere değil mi?
Neyse. Direkt altayım mı?
Direkt atlayayım mı? Gidiyorum işte değil mi?
Hı hı. Gel yanıma yanıma.
Sen çok öteye gittin.
Ama bu tarafa geliyorsun.
Ya tamam doğru işte. Doğru iniyormuşum işte. Sen niye bakıyorsun?
Ulan Metin, sende de son 2K var değil mi?
Hı hı. Ben arkadaşlar ona sıkacaktım. O benden önce davrandığı için yapacak bir şey yok. Adam bizi baydı.
Ben gene çok vurdum da. Bir DBS'im olsaydı yemiştim onu ya. Şu 0.45 oldu.
Sana ne verdi?
Bana o UMP verdi ya.
Bana Scar verdi.
Scar iyidir.
Dürbün holo var.
Evet arkadaşlar, kademe iyice zorlaştı. Adamlar hiç ölmüyor artık. Çok sağlam oyunculardan geliyor.
Evet arkadaşlar.
Oğlum Metin aynı evlere girmek la.
Ev yok ki.
Ya şöyle şuraya doğru geçelim.
Marked a location. Marked a location.
Bence de. Ne oldu? Aha.
Ben de sal.
Ay.
Bir tane daha var.
Nerede? Hı. Gördüm.
Al tekini sen.
Şunun arkasında da var.
Oğlum iki baygınım var benim.
Watch out!
Tabanca da var. Helalsin.
Awesome.
Bittiler değil mi?
Thanks.
Bittiler bittiler.
Awesome.
Evet arkadaşlar, şöyle güzelinden 2 ve 3 attık.
Thanks.
Botlara karşı.
Yani bir tık sıkmayı bilmiyorlardı. Oh ye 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 ye.
Köprü tarafından sıkıyorum ben.
Gördüm galiba.
O lanetli durum at. O çok fena sıkıyor lan.
Gel oynayak adamlar da orada.
SKS. Yok be ya.
Bir dakika, şu evin üstünden görebilirsek oynayalım onları.
Nasıl çıkacağız ki?
Çıkılır ya. Adamların tam yerini bilmiyoruz çünkü kabak gibi gidersek.
Kayra çok çok yakındalar bu arada. Şu evlerden direkt ayak sıkıyorlar.
Ben çıktım çatıya.
Gördüm.
Gönder.
Watch out!
Sıkayım mı?
Sık sık.
Ben kafa
Üçler oğlum atamam.
Of.
Çok iyi. Metin çok iyi.
Baydım.
Tamam oyna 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 oyna. Oyna.
Obo son bir.
Oyna Metin.
Direkt o ikisini çekiyorum ben.
Oldu. Güzel. Benim
Awesome. Thanks.
iki kişi almışım ben buradan.
Thanks.
Oğlum iki baygın ben yaptım.
Ben de iki almışım.
4 kişi işte.
<laughs> Dört mü olduk biz buradan direkt?
Evet.
Evet arkadaşlar şöyle güzel el gidiyor. Teki de burada mıymış? Bunlar burada kime sıkıyorlardı? Uf, Metin 6x versene, Metin 6x versene.
Bilmiyorum ki. Yok. Birbirlerini sıkıyorlar herhalde.
Alamadım mı? Şu holoyu yolla. Heh, aldım. Ha. Tamam gene aldım 6x'i. Şu an içeri atayım. Holoyu alayım.
Benim sadece dürbün holo var.
Ay lanetli motor. Gel şu motor. Şu motorla şimdi şurada ötede bir tane Uaz var. O Uaz'a doğru gidelim hemen. Lanetli motor. Üçlü.
Arkadaşlar bu üçlü olduğu için şu taraftan dolayı takla atıyor motor. Çok kötü yani.
Hemen şimdi bindik sadece zaten arkadaşlar şurada bir.
Ayak sesi mi var ya?
Ayak sesi değil de bir dakika. Şuradaki evlerde adam gördüm gibi geldi bana.
Marked a location.
Ya kafa.
Gördüm gibi geldi dedim Metin. Direkt gördüm demedim.
Direkt bakak diyorum ben işte.
Tamam. Evet son 50 kişi kaldı. Kaç kilim var Metin? 3. Benim de 6 var. Güzel.
Suya yatmış olabilir, dikkatli ol.
Oğlum görmedim ki adamı.
Belki varsa diyor. Var gibi dedin ya. Yok lan.
Ben bir tane şeyi adam zannettim. Neydi o? Kulübeye girdim mi?
Motoru. Girdim baktım.
Kulübe değil.
Neyi?
Bilmiyorum, şu taşı adam zannettim galiba.
Marked a location. Marked a location.
Bilmiyorum. Dürbünü açmadan baktıysan olabilir.
Evet. Ben basamadım tuşa. Hadi gel. Allah ne tarafta? Böyle işte sağa doğru içeri doğru girelim. Silahların ne Metin?
AC32 Scar bir de.
RS32. Ya şu üstteki evlerde duralım. Bir ağrı kesici falan varsa bas. Dur bekle, inme inme inme. Şu arabayı içeri sokacağım.
Neyse. Orada araba yok mu? Yok.
Arabayı sadece şeyden görebiliyorlar. Render bug'ından görebiliyorlar.
Drop atacak.
6x var Metin, alacağım mı?
Alırım valla. Çok iyi olur da. Bir şeyler yapmam lazım. At hançeri.
Hançer çok yer kaplıyor ya.
Harbiden
O ne?
gerektiğinden fazla kaplıyor.
Evet. O ne?
Oldu.
Bir şey gördüm gibi geldi. Gel Metin gidelim. Benim 556 yok hiç ya.
Bende 155 tane var.
Kaç param var?
28.
38.
8.
Arkadan biri mi sıktı?
Yo.
Hı.
Nerede?
Galiba.
Ama ben ağrı kesici basmam.
Ben de diyorum çantada ne yer kaplıyor? 10 tane kit toplamışım.
10 tane kit mi toplamış? 10 tane kit mi? 10 tane kit ne yapıyor 10 tane?
Valla ben de bilmem ki işte.
Aa, drop.
Aha lan. Bir dakika hemen inme. Etrafından dolaşacağım bakayım adam var mı? Yok.
Yok.
P90 var, al.
Amcam.
Almayacağım mı?
Hı.
Scar yerine değil UMP yerine alacağım o zaman ben.
Adam mı lan o?
Nerede lan?
Öldü.
Öldü mü?
Öldü öldü. <laughs>
Bravo Metin.
Ne?
Bravo diyorum.
Ben anladım. Bunu al diyecektim. Neyi alacağım?
Bravo bravo.
Adam sıkıyor.
Bin. Adam sıkıyor lan.
Sağdan.
Valla.
Taraftan bir yerden sıktı. Ama nereden?
Yok galiba.
Yok, haritadan gösteriyor değil mi?
Aha.
Bak gene sıktı.
O. Lan araba sıkıştı.
Yavaş. Gördüm.
Nerede?
Dur. Evden sıkıyor.
Evi nereden gördün?
Şu evden galiba, yanlış görmediysem.
Marked a location. Marked a location.
Oo, Mamut gitmiş oraya. Orada büyük çatışma var.
Gel bir oraya açalım. Gel gel. Açalım oraya. Orası çok kötü. Gel bir de şu alttaki buggy'e geçelim.
Şu tepeyi al.
Buggy.
Karşı tepeyi alsak çok güzel olur.
Tamam. Bunun benzeri bir şey. Gel buggy'e geçelim.
Abi o çok az.
Oğlum elindeki silah çok dandik bir silah ki. MK12.
Ortaya
Mamutun üstünde de olabilir ha. O MK14 değil ki. MK12. Ay gördün.
gördüm, ben de gördüm.
Tepeyi. Bak şu kayayı da cover olarak aldık mı? Şöyle baydım.
Çabuk çabuk.
Onunu satayım.
Yan odadan aldı.
Metin bunlara bulaşmayalım bence. Sağlamlar.
Harbiden de. Bot taklidi yaptılar büyük ihtimal. O AVM'liyi alsak zaten sıkıntı yok da. Kaya direkt basar gidelim. Bas canını. Bak.
AVM'si var, sıkıntı bin.
Bas çabuk. Bas. Bas. Bas çabuk.
Evet arkadaşlar, onlara karşı koyabilecek bir silahımız olmadığı için mecburen böyle bir şey yaptık. Yoksa oynardık üstlerine de. Gördüğünüz gibi baydılar falan, vallahi AVM'leri var arkadaşlar. Bunlar üçler galiba. Bu MK12 ile kim sıkıyor ya?
Bot taklidi galiba yapıyorlar arkadaşlar. O yüzden bizi çağırdılar. Biz onları bot sandık. Gittik tepeye.
AVM yedik kafamıza da Metin burada ne oluyor? Fişek attı lan adam boşluğa.
Bize sıktı %100.
Kayada kalmalıyız.
Marked a location.
Adam %99 bizi sıktı biliyor musun?
Lan gerizekalı boşluğa fişek attı mal.
Ah be. 2 saniye önce gelsek onu öldürsek var ya.
Marked a location.
Metin.
Marked a location.
Dur.
Metin.
Ne?
Marked a location. Marked a location.
Arabaya bin. Arka tepesini alalım. Bin. Bin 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 bin. Seri seri seri. Smoke attı bak üstümüze önce. Fişeği boşluğa attı salak.
Çatışıyoruz sanıyorum şu an. Kaldılar. İnşallah
Aa, lan. Aa, arkaya geçiyor, arkaya geçiyor.
Marked a vehicle.
Üstümüze geliyor, üstümüze geliyor.
Marked a vehicle.
Nerede?
Burada. Baydım bir. Tek mi acaba?
Tek oğlum, orada kimse yoktu ki.
Ya otizmli gerizekalı. Adam fişeği boşluğa attı arkadaşlar, gördünüz mü? Metin yanlış yere gidiyor Metin.
Hayır.
Burada lan.
Ben de bakıyorum nerede bu ya? P90 mı var onda?
Harbiden boşluğa atmış.
Ah be. Belki başka mermisi vardır bakayım. Yokmuş. <laughs>
I got supplies. I got supplies.
4x attım şuraya. Smoke attım.
Ah be ya.
Şu lazeri alayım ben ya.
2 saniye önce gelsek onu, o adam öldürsek arkadaşlar var ya.
Evet vallahi ya.
Alan nerede?
Oh be, harbiden birkaç dakika o adamlarla uğraşmak yerine direkt şuraya oynasaymışız.
Vallahi ya. Ah be arkadaşlar ya. Olsun. Beterinde beteri vardır. Olduğu kadar. Hayır. Sağda bir şeyler oluyor. Bunu
O sağ taraf AVM'lilerin olduğu yer değil mi? Ananı satayım, adamı gördün. Bu ne?
Helal.
Metin çek.
Aa, öldürdük. Miran 1 vs 4.
Benimki o hadi'ydi.
Ah be.
Dur bunun şok cihazını alayım ben Metin. 2 dakika dur.
Ah.
Tamam aldım.
3x var mısın?
Tamam ben M4'ü alayım.
Ah Kayra. Olayı atayım artık. İhtiyacım yok. Bir tanesi kalsın.
Bundan da alayım.
Yakında ihtiyacım olur. Aga mamut burada düşmüş mü? Yok. Orada iki tane mamut mu var? Bana mı öyle geliyor? Bir tanesi düşük, bir tanesi kalkık bak.
Dur dur.
Aa, uçak geliyor. Kayra çok açıktasın. Bak AVM yiyeceğiz kafamıza hadi.
Tamam bekle şunu çektim. Şu dikey tutamak almam lazım bir tane.
Bak dikkatli ol ha.
Loot neredeydi? Burada.
Arkada. Ben arabayı oraya getiriyorum.
Heh, tamam aldım dikey tutamak aldım.
Sağ sana.
Dikkat et.
Ağacın arkasındayım şu anda.
Dakika. Mamut dediğin bakayım. Harbi la biri yatıyor biri duruyor.
Evet.
<laughs> <laughs> Olaya bak ya. Acaba oradan geçsek ya. Bunlar 3 müydü 2 miydi neydi vallahi çakmasınlar ağzıma.
3. 3.
Evet arkadaşlar, son 23 kişi kaldı bizi çıkarınca. 8 kilim var Metin, senin kaç?
4.
Tamam. Aa, arkadan denedi bak, arkadan AVM denedi.
11 niye? Bak AVM vurdu. AVM vurdu.
Birini mi vurdu?
Aa, bana değmedi ama bu tarafa doğru sıktı AVM. AVM'ler var.
Şu evlerde kalırsak çok zor olur.
Yanaş Kayra.
Gene...
Arabanın bu desenini değiştir. Anlamasınlar.
Oğlum. <laughs> İçeride araba var yani. Birinin olduğu çok belli oluyor.
Yo, bazen oluyor içeride zaten araba.
Olmuyor.
3x var, alacak sana.
Yok. 280 o ne ya?
Kaç paran var senin?
287.
287 mi?
Hı.
Oğlum sen ne yaptın?
Daha deminki öldürdüğümüz adamdan buldum.
Aa, drop var lan karşımızda.
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
Koşma koşma, gel arabayla gidelim oraya. Allah'ım bana da bir AVM versin. Deşeyim şunların kafasını bin.
Almadık ki.
Bana da bir AVM ver oyun, deşeyim kafalarını.
6x var. Kullanmak istersen sende de var ama.
Bende de var, bende de var. Uf, AMR çıktı.
Al, 8x de var.
556'ları salla.
M416'yı mı bıraktın?
Evet.
Sal bana.
Tamam. 6x attım. Şöyle 8'i taktım.
At bunları.
Uf, işte şimdi onlar düşünsün.
Arkadaşlar benim için de çok güzel bir şey oldu. Kayra için de.
Gel. İşte şimdi onlar düşünsün. AMR'yi aldım elime.
8x de çıktı. Tamam. Gel abi, gel abi, gel gel hop.
<laughs> Evet, şimdi çatıya çıkabilirsek arkalanmadığımız sürece avantajlıyız.
Benim 3x nerede? Ben 3x'i orada mı bıraktım lan? Oğlum benim 3x yok.
Mesela adam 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 adam.
<laughs> İşaret et.
Marked a location.
Drop'a geçiyor. Drop'un orada. Allah, drop'a gitti biri.
Marked a location. Airdrop. On my way.
Araba geliyor.
Marked an airdrop. On my way.
Tamam onlara gidiyor, onlara gidiyor. Ses verme, ses. Çatıya çıksana. Kapıdan çatıya çık. Kapıdan çatıya çık.
Dur. Kendini çok gösterme.
Aldım birini. Allah direkt öldü.
Ay. Araba geldi.
Awesome. Thanks.
Bekle dur. Ne yapıyor lan bu?
Çek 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 çek. Çek direkt.
Çektim. O drop'ta başka biri var mı?
Vardı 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 vardı.
Kaçtı büyük ihtimal Kayra. Çünkü sis attı.
O smoke atan şeydi. Benim öldürdüm.
He.
Tekmiş orada.
Tamam, benim şok cihazım da var.
Son 14 kişi. Hadi bakalım.
14, evet 14.
Ah! Mamut geldi. Aga AVM'li onlar. Vallahi onlar.
Uf!
Ay sen ne diyorsun?
Darlı onlar Metin. Şu ejderha kanını içeyim ben hemen. Gösterme çok kafanı. Kendin kaldırman var mı?
İki kişi nasıl sığıyorsunuz be abi oraya?
Harbi ya. Mamuta binecekler ha.
Aga kaçıyor.
Marked a location.
Mermini boş harcama.
Bulduk mu? Ay.
Mamutun arkasında, mamutun arkasında.
Gördüm. Çok yedi.
Çıkarmaz bir daha. İşte AVM'si var, bir sıkıntı da orada. Şeye geçti.
Kaçtı.
Şu tarafa geçti.
Evet gördüm. O ağacın arkasında benim attığım şeyin arkasında.
Marked a location.
Evet.
Bekle ben şunu 6x M416'ya geçireyim. Of. Aga ikisi de galiba oraya geçti.
E o bir daha çıkartırsa öldü ki. Yanlarına doğru düştü. Şanslarına bakıyor.
Onlar oraya geçer. İşaret at nerede?
Şu ağaç.
Marked a location.
Tamam.
Bir dakika, şu kiti döneyim mi?
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Oğlum bunlar nasıl sığıyor oraya? Allahu Ekber arkaya yedim.
Ya arkalandık.
Eve giriyorum ben. Girdim eve ben. Eve gir eve.
Tam arkaya aldık.
Gel gel gel.
Tamam, ben kendimi kaldırıyorum. Metin adam geliyor.
Aga aşağı gel.
Dur, arkayı baydım ben. Drop'ta adam var. Beni görmesin.
Gel aşağı.
Dur. Ses geldi Metin, geldiler bunlar.
Biliyorum. Yapacak hiçbir şeyimiz yok şu an.
Aa, anan avradını be.
Ben kaldım.
Dur sana geliyorum. Aşağı geliyorum.
Arka odadayım gel.
Geldim eve. Geldi bizim evde.
Biliyorum. Geç arkama.
Tut beni. Kapıya bak bir yandan.
Geldi.
Dur. Geldi.
Dur.
Çık benden.
Tamam. Tamam kurtardım ben seni. Bas can, sakın ses verme sakın.
Atladı salak.
Evet. Bir şeyler deniyorlar.
Çok riskli. Bunlar yesin birbirlerine, ha geldi.
Yat aşağı.
Bekle, bu AVM'li mi? Vallahi AVM'li galiba, yok değilmiş. 8x'i görünce AVM'li sandım ya.
Bir dakika, benim şu balkona çıkmam lazım da.
Tepeden hala sıkıyor ha bu arada. O AVM'li.
Uf.
Marked a location.
Bekle, yanlışlıkla attım.
Marked a location.
Aga bak gördün mü, onlar 3. İşaret et.
Nasıl diyeyim Metin? İçeride misin?
Aa arkandayım.
Gel gel.
Geliyorum geliyorum.
AMR'nin mermisi bitiyor. Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Ne?
Ne? Şaka mısın be?
Arkadaşlar gene iyi dayandık.
Evet.
Aa, son anda kilim geldi lan. 13 kilim oldu arkadaşlar. Evet, şimdi istatistiklere bakalım arkadaşlar.
Artı 34 aldım arkadaşlar.
Ben artık 40 aldım galiba. Evet şöyle. Aa lan, öldükten sonra saymadı kilimi. Aa, sonunda baygınım geldi ya.
Ah be.
Ah.
12 gösteriyorum. 3 asist yapmış.
Ya 13'tü. Öldüğümden sonra geldi de bir tane. Arkadaşlar benim 12 kill, 3 asist, 2234 hasarım var. 39 hasarım var. Metin'in de 4 kill, 4 asist, 891 hasarı var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler.